Özellikle son dönemde gıda güvenliğinin geldiği nokta kamu sağlığını alenen tehdit eder boyuta ulaştı. Tarihi geçmiş ürünleri satan marketler, farelerin cirit attığı reyonlar ve yapılan denetimler ve caydırıcı olmaktan uzak cezalardan dolayı giderek artan hatta yaygınlaşan sorunlar. Bunun son örneği önceki hafta Balıkesir'de yaşandı. Balıkesir'den bir takipçimiz bir Şok mağazasında tarihi tam üç ay geçmiş donuk tavuk ürünleri satıldığı ihbarını yaptı. Yapılan ihbarda yedi yüz gramlık paketlerde dondurulmuş olarak satılan ve son tüketim tarihi Haziran ayında geçen ürünlerin hala raflarda durduğu anlaşılıyordu. İhbarımız yetkili mercilere iletildi ve yetkililer tarafından markette işlem gerçekleştirildi. Ne işlemi derseniz basit bir toplama çıkarma işlemi diyelim. üç kuruş kazanacaklar diye halk sağlığını resmen tehdit eden firmaya kesilen ceza muhtemelen yaptığı kardan ufak bir çıkarma işlemiyle hesaplanabilir düzeyde. Sonuç olarak bu uygunsuzluklara karşı verilen cezalar maalesef kamu sağlığının önemini, devletin gücünü gösterip sorunları azaltmıyor, ancak firmaların fütursuzluklarını ve rahatlıklarını çoğaltıyor.